Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle denemelerde odaklanma problemimizi nasıl çözeriz hakkında konuşacağız birazdan. Hazırsanız başlayalım. Böyle bir sohbet videosu havasında olsun istiyorum. O yüzden lütfen şu anda videoyu durdurun ve kendinize çay, kahve ne istiyorsanız alın. Ben de <laughs> yaptım. Umarım aldığınızı düşünüyorum. Ve o zaman <laughs> başlayalım. İlk öncelikle arkadaşlar, bir deneme çözerken sizi neler rahatsız ediyor? Bunlardan bir bahsedelim. Mesela deneme çözerken dikkatinizi en çok ne dağıtıyor? Ortada duran bir kalemlik mi? Saatin tıkırdaması mı? Yani ne etrafınızdaki şeyler mi? Bunları bir ilk önce bir tespit edin. Bunları kaldırmaya çalışın. Baktınız hala o ortamda odaklanamıyorsunuz. O zaman bir ortam değişikliğine gidebilirsiniz. Mesela bir kütüphaneye gidebilirsiniz. Bir kafeye gidip orada çözebilirsiniz. Bu şekilde ilk önce o denemeye olan odaklanmamızı bu şekilde aşabiliriz belki. Bir de lütfen şunu yapmayın. Test çözerken ya da deneme çözerken etrafınızda ses olmasın. Sesten kastım şu şekilde sesler. Müzik dinlemeyin, arkanızda çalışan bir televizyon olmasın. Mümkün olabildiğince sessizliği sağlayın. Ama bu mümkün olabildiğince sessizliği de şu şekilde sağlamayın. Kesin kendinizi sıfır sessizliğe odaklamayın. Çünkü hiçbir zaman sıfır sessizlik olmaz. Evet, belki evde bir tık sağlayabilirsiniz ama deneme sınavında sürekli altını deli gibi paragrafların altını çizen insanlar olacaktır. Ee, ya da ne bileyim sürekli şekeri yiyip şekeri hışır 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 kabına oynayan insanlar olacaktır. Ya bunlar sürekli olacak şeylerdir. Ya da sürekli bacağıyla taktuk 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 sesler çıkaracak insanlar olacaktır. Ee, bu şekilde sıfır sessizliğe kendinizi odaklarsanız bu tarzda sesleri kaldıramazsınız ve dikkatiniz hemen dağılır. O yüzden birazcık konfor alanınızın dışından çıkın. Bazen etrafınızda tıkır tıkır sesler olan ortamlarda da çözün. Bazen hışır hışır sesler olan olduğu ortamda da çözün. Hatta benim bir hocam şey demişti. Dershanedeki hocam şey demişti. Öğrencilerin sıfır sessizliğe odaklanmaması için mesela kadın öğretmenler topuklu ayakkabı giyip geliyorlarmış deneme sınavlarında. Takır tukur takır tıkır yürüyüp yani sıfır sessizlik alanından çıkarmaya çalışıyorlarmış onları. Mesela böyle bir şey olabilir. Yani kendinizin konfor alanından çıkın. Yani her ihtimale karşı kendinizi hazırlayın. Çünkü sınav anında ne olacağını kimse bilemez. O anda çok duyarlı birisi de olabilir sınav anında. Ya da öylesine girmiş çok büyük bir hışır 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 sesler de çıkarabilir ki mesela ben sınavdayken yanı sıramda oturan kız şeker kabıyla saatlerce oynadı, hışırdık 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 diye. E, tabii sınav anı çok farklı bir psikolojide olduğu için onu da birazdan değineceğim. Ama yani dediğim gibi konfor alanınızı değiştirin. Belli bir konfor alanında sabit e, kalmayın dedikten sonra Ee, şimdi asıl paragraf kısmımıza gelecek olursak. Şimdi arkadaşlar paragraf kısmında odaklanmak bazen çok zor olabiliyor. Odağınız hemen kayabiliyor. Mesela şey o size oluyor mu bilmiyorum ama bana çok oluyordu. Mesela okudum, okuyorum, okuyorum paragrafı. Sorusunu okuduktan sonra duruyorum. Ne diyordu şimdi bu paragraf? Hiçbir şey kalmamış benim de. Dön bir daha oku. Mesela bunlar çok oluyor. Bu genelde beyninizin fazla doluluğundan, beyninizin arka planda sürekli başka sorunların döndüğünden de oluyor. Bunu susturabiliriz aslında. Aslında ben hem bundan çok fazla yakındım hem de sürekli beynimde müziğin dönmesinden yakındım. Yani ben çok deneme sınavına Allah'ım beynimdeki müzik su, müziği susturamıyorum diyerek çıktığımı biliyorum. Yani paragrafı okuyorum, arka tarafta müzik çalıyor, manga çalıyor, duman çalıyor, başka bir şeyler çalıyor, sürekli çalıyor. Çünkü ben müzik dinlemesini çok seven bir insanım. Eminim siz de öylesiniz. Yani yolda gelirken, giderken, otobüste, tramvayla eve döner, dönerken, dershaneye giderken sürekli dinlediğinizi biliyorum ve bu bir süre sonra insanın beyninde sürekli çalıyor. Özellikle deneme sınavlarında özellikle çalıyormuş gibi hissediyorum. Bu beynimizin bize bir oyunu mu acaba? Bunları susturmak için çok yöntem denedim ben. Belki size şu an söyleyeceğim yöntem zor gelebilir ama istediğinizi elde etmek için hiçbir şey zor değildir. Hazır mısınız? Ben müziği hayatımdan sildim arkadaşlar. Şu an ne diyor diyor olabilirsiniz ama gerçekten müziği iki ay boyunca hayatımdan sildim. Çünkü benim deneme sınavından iyi net çıkarmam lazımdı ki kendimi mutlu olabileyim. Yani yapabildiğime inandırayım kendimi. Ee, o yüzden ben müziği hayatımdan sildim iki ay boyunca. Gerçekten sildim. Hiç telefonumdaki müzikleri sildim. Ee, evde kesinlikle müzik açtırmadım. Yani düşünün, yolda geçerken nerede çalan müziği duyduğumda bile direkt beynimin içinden başka bir şey düşünmeye çalıştım. Evet, bu benim işime yaradı. Mantıklı gelebilir bazılarınıza. Bazılarınıza mantıksız da gelebilir. Ee, ama denemekten bir şey kaybetmezsiniz diye düşünüyorum. Gerçekten bu probleminiz varsa e, deneyebilirsiniz. Ben sonradan gerçekten hani müzik dinlesem bile beynimde bu müziği nötrleyebildiğimi fark ettim. Gördüm. Tabii tek sebep müzik değil. O anda mesela ailenizde bir problem yaşamışsınız. Arka tarafta o, o problem dönüyor olabilir. Bunları beynimden nötrlemek için farklı yöntemler de denedim. İşte burada da sizin biraz interneti ne amaçla kullandığınız da öne çıkıyor. Mesela ben çok fazla nasıl odaklanabiliriz için şeyler araştırdım. Bunlardan çok şey denedim. Benim için en etkili olan şeylerden biri kalem tekniğiydi. Şimdi kalem tekniği ne diye sorabilirsiniz. Kalem tekniği bence bu hayatta duyduğum en güzel tekniklerden biri ve şimdi size de <laughs> vereceğim. Umarım gerçekten işinize yarar. Kalem tekniği şu arkadaşlar. Mesela bir soruyu okurken arka planda bir şey oluyor ya, beynimizi o soruya odaklandırmamız gerekiyor. Bunun için şunu yapıyoruz. Kalemi <laughs> lütfen şu anda gülmeyin ve benimle birlikte yapın. Kalemi ağzımıza alıyoruz şu şekilde. Ve bu şekilde ağzımıza aldıktan sonra dudaklarımızla soruyu okumaya, okumaya başlıyoruz. Şöyle.
Beynimiz direkt ağzımıza odaklandığı için arka plandaki şeyi kesip direkt e, paragrafa odaklanıyor. Bunu lütfen yapın. Ben ilk başta bunu duyduğumda herhalde şaka ya, ya böyle bir şey olamaz diye düşünüyordum ama gerçekten oluyor. Gerçekten beyin o anda o işe odaklanıyor ve sizin o yaptığınız işi, okuduğunuz paragrafı direkt anlamanızı sağlıyor. Ve bundan sonra hani birkaç soru da yapınca zaten sonrası direkt kayar gibi oluyor. Yani odaklanamadığınız anda, beyninizde arka planda başka bir şeyler olduğu anda kalem, elinizdeki soru kaleminizi direkt ağzınıza alın ve soruyu o şekilde okumaya çalışın. Şöyle <laughs> kalemi de ağzıma alıp duruyorum. Böyle, böyle yapıyoruz. Bu şekilde yapıyoruz. Tabii sesli okumuyorsunuz, sessiz okuyorsunuz ama o dudak oynatmanız bile beynin oraya kaymasını sağlıyor. Umarım sizde de etkili olur. Çünkü bende bayağı işe yaradı bu. Umarım, <laughs> umarım etkili olur. Etkili olursa lütfen bana <laughs> geri dönüş yapmayı unutmayın.